Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynayacağız. Eğer daha fazla Survival Games videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Başladık. Şimdi başlıyoruz. Survival Games. Böyle sandıklar var. Oyunu anlatayım size. Bayağı sandıklar var. Onlardan eşya alıp birinci olmaya çalışacağız. Oyun amacı tamamen bu. Ve en son saniye dolunca hayatta kalan kişiler, mesela 5 kişi mi hayatta kaldı saniye bitene kadar, o 5 kişi final oyununa çıkıyor. Öyle güzel bir oyun. Ve oyunumuz şu anda başlıyor. Başlıyor. Evet. Bu ne lan? Kuru kafa. Böyle kuru kafa diye bir şey gelmiş. Ne olduğunu çözemedim. Bilmiyorum lan. Evet arkadaşlar, şimdi izlerken daha iyi göreceksiniz. Hiçbir şey alamadım. AFK'lar anam anam. Bir de bize elle öldürecek. Öldürecek yemin ediyorum. Böyle ama her şeyden farklı farklı şeyler çıkıyor. Ama bir tane kılıç yapabiliyoruz. Yok. Bir tane kürek yapabiliyoruz. Doğru ya. Şöyle burada bakalım, chest arayalım. Chest, chest, chest. Sandık inşallah hiçbir şey çıkmaz. Ha, AFK galiba lan. Bu ne? AFK mısın? Da kılıcı var. Dur. Beni kesebilir her an. Anam. Anam. Ölüyorum. Anam ölüyorum anam. Anacım ölüyorum anam. Anacım ölüyorum. Oluyor mu? Lan sen ne biçim bir değişiksin? Kılıcın mı var senin? Evet, kılıcım var. <laughs> Bir kılıcı varmış ya, görmedik. Hop. Atlayamadık. Şimdi arkadaşlar ben buraya gitmiyorum çünkü zaman kaybı. Bak şurada bir chest gördüm ya arkadaşlar. Ona gideceğim. Öyle gitmek, ona gitmek daha mantıklı. Savaş başladı. Arkamdan kimse gelmiyor. Güzel şeyler çıktı. Ama arkadaşlar bunlar bizim çok işimize yarayacak şeyler. Bunun kaskını istiyorum ben. Kaskı lazım bana. Ama adama taş kılıç çıkıyor. Çok kötü. Var.
Evet. Tak. Oğlum senin 20 canın vardı. Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Ana demir kutu var. Demir kutudan daha fazla şey çıkıyor ve daha iyi şeyler çıkıyor. Baksanıza. Güzel şeyler. Biz full zırh olduk. Birinci miyiz? Başarı geldi. Aha bana çubuk lazım. İnşallah çubuk güzel çıkar ya. Çubuk, çubuk. Vermiyor musun sen bana? Mağazalarına bakalım. 4, 5 daha iyi. Bunu al. Bunu da al. Gerek kalmadı artık. Bunları da al. Oku da al. Ama güzel bir şekilde geliştik. Şurada bir adam var, gördüm. İnşallah bunu almamıştır. Almış. Galiba çok iyi şeyler çıkıyor. Acaba bu şey var mı? Fazla şey de yok. Elmas, altın falan var mı diyecektim. Güzel bir harita galiba. Bilmiyorum ama. Herkes oy verdiğine göre güzel bir harita. Anam. Harikayım. Harikaydım oraya kadar ya. Çok güzel parkur yaptım. Bana söylemiş. Mert demiş. Adımız Mert Yelo. Nereden biliyor lan bu? Ana. Abinin arkadaşı. Kayıttaydım. Şansa bak. Da ben hiçbir şey bulamadım ya. Sandık veriyor. Tam yok ya. Güzel. 3 vuran bir baltamız çıktı. En azından adamlara vururuz. Ne yapalım? Öldü mü? Ölmedi. Tam tersi. Herkesi öldürdü.
Chest bulmuyorum. Bulamıyorum dedim. Ben chest bulmaya başlıyorum. Şurada biri var tam zar. Kaçacağım ben. Görmedi değil mi beni? Gördü. Vallahi gördü. Bakayım. Abi yapma pi. Abi yapma. Arkadaşlar. <laughs> Ben lan hayır. Ölemem. Ya. Nasıl öldüm ben ya? Öldük bak. Yapalım. Hani şu var. Şunu alıp gidip şuraya mı? Al. Yapamam ben. Direkt. Gel lan buraya. Sen bittin. Sen yaşatmayacağım. Ya. O da sandık arıyor bende. Al. Ya ya ya. Ama bu hatırlı önde gidelim. İzledim sadece. Başka yapacağım hiçbir şey yoktu zaten. Adam bana tek atacağı belliydi. Lan ben daha ilkini şey yapamıyorum ki. İlkini geçemiyorum. Bırak hepsini. Sağ. Balça kadar gelmiş. Şuna kadar gelmiş. Kadir Aygol. Noel Baba. Baba bana hediye ver baba. Baba bana hediye ver. Bana lütfen hediye ver. Hediye ver. Hediyemi ver la. Lan hediyemi ver. Hediyemi ver. Vermedi ya. Vallahi bir harita. Ben direkt bunlara koşmak zorundayım ki ortadakine koşacağım. Koştum. Güzel şeyler aldım.
Boş. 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 Kaç. Boş boş kaç. Kaçıyorum şu anda. Bakalım biri mi kovalıyor? Kovalamamış. Ateş beni. Sakın. Bak benim lava atma. Sen harbiden kötü bir insansın ya. Sen vallahi kötü bir insansın. Kur'an çarpsın sen çok kötü bir insansın ya. Bana gelmedi değil mi eşyalarım? Oh canıma değsin. Sonra 85. Hazreti Yasin. Kardeşim o kötü şey. Ne yaptın lan kendine? Korktum. Ya sen ben seninle küsüm ne olur baba. Sen bana hediyemi verme. Ben niye öldürmeye çalıştım? <laughs> Ne bileyim videodayım. Ne bileyim videodayım. <laughs> Ne yapar? Harbiden adam doğru söylüyor. Ne yapalım? Gel lan buraya su. Su. Su bak git oğlum. Oğlum bak git, ikimizde de bir tane var. Oğlum bak git. Oğlum bak. Kovalama beni, kovalama. Ne yaptım bilmiyorum. Gerek yokmuş lan, kimse yok. O zaman sandık aramaya devam. Ortada yine bir sandık yok. Harika. Evet, son elimize oynuyoruz şu anda. Bu arada arkadaşlar yorum yazmayı da unutmayın. Uf.
Uş. Küserdim buradan da vermeseydim. Bırak ya. Gel bakayım sen. Gel buraya. Dur şurada. Tamam, canı daha fazla. Aha. Dur bakayım lan, ben de dost olabilecek miyim? Ugur gel buraya. Bunu öldüreceğim bunu. Bittin. Ugur bittin sen. Oğlum bak git. Oğlum alttan ne? Lan lan ne oldu? Hemen videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival Games oynadık. Daha fazla Survival Games videonun gelmesini isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Sağlıkla kalın.